Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Akbank Kredi Kartı nakit avans açma işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Kredi kartını nakit çekime açabilmek için yapmanız gereken tek şey borcunuzu ödemek. Borcunuzu ödedikten sonra bu ödeme banka kayıtlarına girer girmez kredi kartınız nakit çekimine yeniden açılacaktır. Eğer kredi kartı borcunuzun yalnızca asgarisini ödüyorsanız bankanız kredi kartınızı nakit çekime kapatabilir. Kredi kartı borcunuzu ödedikten sonra ödeme işlemi banka sistemine düşer düşmez kredi kartınız nakit çekime tekrar açılacaktır. Nakit avans başvurusunda bulunmak için 444 25 25 Müşteri İletişim Merkezi'ni, cüzdan uygulaması, Akbank İnternet, Akbank Mobil veya Akbank şubelerini kullanabilirsiniz. Cüzdan uygulamasına giriş yaptık. Kredi kartı nakit avans limitimizi yükselteceğiz. En altta kartlar yazan yere tıklıyoruz. Açılan sayfada toplam kredi limitimiz 62.800. Cüzdan uygulamasında kart işlemleri yazan yere tıklıyoruz. Limit artırım yazan yerden kredi kartı limitinizi yükselterek nakit avans kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar kart işlemleri, nakit ihtiyaçlar, taksitli avans kullanacağız. Kullanacağımız vadesiz hesabı seçiyoruz. 10.730 TL'ye kadar nakit avans kullanabiliyoruz. Taksit sayısını gireceğiz. 3 taksit. Fiyat tablosuna bakalım. %1.99 faizle krediyi çekiyoruz. Tutarı giriyoruz. 10.000 TL. Devam dedik. Taksitli avansı döviz, altın, kripto, yatırım gibi mevduat hesabı, hisse senedi gibi yerlerde kullanmayacağımızı kabul ve beyan taahhüt ederim. Biz alışveriş için kullanacağız. Kullanım koşullarını okudum, onaylıyorum. Devam. Ödeyeceğimiz taksit sayısı 3. Aylık ödeme 3471.89. Geri ödenecek tutar 10.415. İşlem ücreti 0 ve onayla. İşlemimiz başarıyla gerçekleştirildi. Tamam diyoruz. Ana sayfaya geldiğimizde çektiğimiz kredi vadesiz hesabımıza geçti. Bu şekilde arkadaşlar limit artırımı yaparak nakit ihtiyaç talebinde bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.